Kurtlar Vadisi'ni yazıp yönetecek ekip hazırdı. Senaryosu da hemen hemen belliydi. Ama kafadaki soru işareti oyuncuların kim olacağına dairdi ve oyuncular hakkında da bazı tahminler ortaya çıkmaktaydı. Özellikle Kenan İmirzalıoğlu'nun ismi en yukarıda durmaktaydı. Çünkü Deli Yürek'te oldukça büyük bir performans gösteren ve Osman Sınav'la daha önce de çalışmış olan Kenan İmirzalıoğlu, Kurtlar Vadisi'nin başrolünde oynaması beklenen bir isimdi.
Sizin alem dediğiniz bu bitirim dünyasının bütün raconlarını şu andan itibaren tedavülden kaldırıyorum. Ayrıca racon kelimesinin telaffuz edilmesini dahi yasaklıyorum. Dalga geçmek için bile olsa bu kelimeyi ağzınıza almayacaksınız.
Her ne kadar gerek Show TV, gerek dizi ekibi, gerekse de dizinin çıkacağını duyan diğer insanlar Kenan İmirzalıoğlu'nun ismini söylese de Osman Sınav böyle düşünmüyordu. Osman Sınav Deli Yürek'in ardından Kenan İmirzalıoğlu'nun tekrar böyle bir projede yer almasına sıcak bakmamaktaydı. Tabii hal böyle olunca Osman Sınav ve Kenan İmirzalıoğlu'nun küs olduğuna dair magazinsel haberler çıkmıştır. Ama Osman Sınav bu iddiaları reddederek Kenan benim kardeşimdir, bizim aramız açılmaz şeklinde cevap vermiştir. Kurtlar Vadisi'nin Polat Alemdar karakteri için adı geçen isimlerinden biri de bir dönem Türk dizi tarihine damga vurmuş Çılgın Bediş dizisinin Oktay'ı Cenk Torun'du.
Araba için zabıt tutulması gerekiyormuş. Trafik şubelerinde sürünüp durdum.
Niye bana bakarak konuşuyorsun? Ben mi attım arabanı denize?
Cenk Torun ilerleyen yıllarda yapmış olduğu bir röportajında Kurtlar Vadisi'nden teklif aldığını ama askere gitmesi gerektiği için bu teklifi reddetmek zorunda kaldığını söylemiştir. Cenk Torun o dönem kendisinin üzerine bir jön imajının yapıştığını ve çoğu dizide bir jön havasıyla oynadığı için kendisinden bir mafya babasının çıkabileceğini düşünemediğinden bu teklifi reddetmiştir. Tabii Cenk Torun vermiş olduğu röportajda bu red kararının hayatı boyunca yaptığı en büyük hata olduğunu söylemiştir. Dizi bu kadar popüler olunca Cenk Torun da bir o kadar üzülmüştür. Ama yapacak bir şey yoktur. Cenk Torun'un bu teklifi reddetmesinin ardından Osman Sınav oynatmak istediği oyuncu hakkındaki stratejisini değiştirmiştir. İnsanların hiç bilmediği, kamuoyuna daha önce hiç çıkmamış olan biriyle çalışmak istemektedir. Ve hatta kendi kendine o isme karar bile vermiştir. Osman Sınav'ın Polat Alemdar karakteri için düşündüğü o isim Raci Şaşmaz'ın kardeşi Necati Şaşmaz'dır. Aynı zamanda Osman Sınav'ın yakın dostu olan Necati Şaşmaz'ın Osman Sınav'ın bu fikri hakkında herhangi bir haberi bile yoktur. Necati Şaşmaz kendisine yapılan Polat Alemdar karakterini canlandırması teklifini büyük bir şaşkınlıkla karşılamıştır. Bu durumun üzerine Necati Şaşmaz'a oyunculuk eğitimi Vermesi için iki isim oyuncu koçu olarak seçilmiştir. Bunlardan bir tanesi Osman Wöber, diğeri ise Erdem Ergüney'dir. Söylemiş olduğumuz bu iki isim Kurtlar Vadisi dizisi izleyenlerine yabancı değil. Rahmetli Osman Wöber Tuncay Kantarcı karakterini canlandırırken Erdem Ergüney seyirciyle Deli Hikmet olarak buluşmuştur. Yayınlandığı yıllardan günümüze kadar hala fırtınalar estiren bu dizi için o dönemin bazı yapımcıları bu dizi tutmaz bile demiştir. Osman Sınav Show TV ile anlaşmasının ardından bir akşam yemeğinde dönemin en ünlü yapımcılarından Fatih Aksoy'la bir araya gelmiştir. Türkiye medya sektöründen bir isme ilk defa Kurtlar Vadisi'nden bahsetmiştir. Osman Sınav'ın diziyi anlatmasının ardından Fatih Aksoy ağır hareketlerle arkasına yaslanmış ve "Osmancığım, bu diziden hiçbir şey olmaz" demiştir. Ama ardından merakına yenik düşüp başrol oyuncusunu sormuştur. Osman Sınav'ın Necati Şaşmaz ismini vermesi üzerine daha önce tecrübesi olmayan bir ismi duyan Fatih Aksoy, Osman Sınav'a "Hiç bu işe girme, başarısız olur, üzülürsün" demiştir.
Hassiktir lan!
Osman Sınav tabii ki medyadaki bazı dostlarına yine bu diziden bahsetmiştir. ATV yetkilisi dostu Osman Sınav'ın projeyi anlatması üzerine Osman Sınav'a "Biz de başka bir dizi üzerinde çalışıyoruz ve inan bana bizim dizi Kurtlar Vadisi'ni ezip geçecek" demiştir. İşte o dönem Kurtlar Vadisi'ni ezip geçmesi beklenen o dizi Berdan Mardini'nin başrolde oynadığı Kurşun Yarası'dır. Kurtlar Vadisi dizisi müzikleriyle, senaryosuyla ve yönetmenlik başarısıyla oldukça ses getirmiş olsa da Türkiye'deki en büyük oyuncuları da bünyesinde bulunduran bir dizi olmuştur. Öyle ki Baykal Saran gibi,
Seni kim tanıyordu? Sen çiftlikte at tımar ederken biz insan tımar ediyorduk. İhanet seni baron yapanları hiçe saymaktır.
İstemi Betil gibi,
Kendisi istirahatte Ziya Bey. Ben yardımcı olayım.
Karahanlı'yla görüşeceğim Kılıç. Benim rahat etmediğim dünyada kimse istirahat edemez.
Zafer Ergin,
Benim isteklerim senin isteklerinden önce gelir. Ne sabrımı zorla ne de şansını.
Atilla Olgaç,
Karahanlı sadakatini takdir ediyor.
Selçuk Yöntem gibi
Şunu kafana iyice sok. Herkes gibi yaşayıp herkes gibi ölmek bizlere göre değil. Ne hayatımız başka hayatlara benzer, ne ölümümüz başka ölümlere.
Türk sinema ve tiyatro tarihinin en köklü oyuncularına da yer vermiştir. İşte bu yüzden Kurtlar Vadisi'ndeki oyunculuklar da üzerinden yıllar geçmesine rağmen konuşulmaya devam etmiştir. Ama bazı isimler, özellikle bir tanesinin Kurtlar Vadisi'nde oyunculuk yapma serüveni oldukça farklıdır. Osman Wöber'in canlandırmış olduğu Tuncay Kantarcı karakterinin çok sevilen bir sağ kolu vardı. Abidin. Abidin karakterini gerçek hayatta Abidin Yerebakan canlandırmaktaydı. Ama Abidin Yerebakan'ın Kurtlar Vadisi'ne giriş hikayesi oldukça enteresandı. Dizi yapımcıları bazı özel silahlara ihtiyaç duymaktadır ve bu silahları yaptıracak birini aramaktadırlar ve bu vesileyle Abidin Yerebakan'ın adını öğrenirler. Abidin Yerebakan'la iletişime geçen dizi yapımcılarının Abidin'den aldıkları cevap oldukça enteresandır. Silahları yaparım ama gelir dizide de oynarım. Ekip bunu kabul etmiştir. Silahları yapması karşılığında ufak da olsa Abidin Yerebakan'a rol yazılacaktır. Anlaşmanın ardından birkaç gün geçince dizi yapımcıları Abidin Yerebakan'ı tekrar ararlar. Ama Abidin Yerebakan silahları yapamadığını söyler. Ama İstanbul'a gelmiştir. Dizide oynamaya geldim der.
Aradan zaman geçti. Biz bu silahı yapamıyoruz dediler. Peki dedik, bir yapılamayacaksa yapılacak çok bir şey yok. Sonra o arkadaş geldi İstanbul'a. Dedi ki Raci Şaşmaz, selamun aleyküm, aleyküm selam. Bana söz vermiştin dizide oynatacaktın diye. Ben silah yaparsan söz verdim diye. Ben İstanbul'a geldim, yerleştim. Artık senin elindeyim dedi. Raci Şaşmaz ne yapsa olmadı, kıramadı da, çok da o nevi şahsına münhasır birisiydi. O bugün galiba Türkiye'nin en meşhur adamlarından bir tanesi. Kendi adıyla da dizideki adıyla da Abidin olarak Türkiye'de herhalde tanımayan yok.
Bunun üzerine Raci Şaşmaz ve Bahadır Özdener diziye Tuncay Kantarcı'nın sağ kolu olarak Abidin Yerebakan'ı eklerler ve iyi ki de eklerler. Çünkü Abidin Yerebakan Kurtlar Vadisi dizisinde en sevilen karakterlerden biri olmuştur. İşte farklı konjektürdeki insanları bir araya getiren, tek bir cümleyle başlayan, birçok karakterinin hala günümüzde bile anıldığı Türk televizyonlarının en çok izlenen dizisi, detaylarının hala keşfedildiği, usta oyuncularla amatör oyuncuların bir arada yer aldığı Kurtlar Vadisi böyle başlamış ve hala kendinden söz ettirmektedir.